Devlet Hastanesi önünde mobing açıklaması.
Hürriyet Sağlık-Sen olarak bugün burada olmamızın sebebi gönül isterdi ki iyi haberlerin, müjdeli haberlerin paylaşılacağı bir basın açıklaması olsun isterdik.
Hürriyet Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı Serdar Kahraman, İlçe Temsilcisi Şirin Sayğan ile sendika üyeleri İskenderun Devlet Hastanesi Acil Servis önünde bir araya gelerek hastanede mobing uygulandığı iddiasıyla basın açıklamasında bulundu.
Şiddetin olmadığı, sağlıkta mobingin olmadığı bir gün yaşamaz hale geldik.
Sendikalarının ilçe temsilcisi Şirin Sayğan'a sendikal mobing uygulandığını öne süren Hürriyet Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı Serdar Kahraman, şu an önünde bulunduğumuz İskenderun Devlet Hastanesi'nin acil servisinde 10 Kasım 2022 tarihinde mobing şeklinde tanımlanan bir insanlık suçu işlendi, dedi.
Mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, kişilik haklarına, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar toplamıdır. Bunların bir tanesi bile olsa bu mobbingtir. Şu an önünde bulunduğumuz İskenderun Devlet Hastanesi'nin acil servisinde 10 Kasım 2022 tarihinde mobbing şeklinde tanımlanan bir insanlık suçu işlenmiştir. Şu an yanımda bulunan ve Hürriyet Sağlık-Sen İskenderun ilçe temsilcisi olarak görev yapan Ebe Şirin Sayğan üyelik işlemleri ve kanuni haklarından doğan sendikal faaliyetlerini çalışmak için bu hastaneye gelmiştir. Hastanenin acil servisinde görevli bir hemşire arkadaşımız ile üyelik çalışması yaptığımız sırada ki her memur, her sağlık çalışanı istediği zaman istediği sendikadan istifa eder, istediği sendikaya üye olur. Bu onun anayasal ve kanunu hakkıdır. 4688 sayılı kanuna göre ve Türk Ceza Kanunu 118. maddesine göre bunun engellenmesi bir suçtur. Hemşire arkadaşımızın bize ifadesi aynen şu olmuştur. Kendisinin de hoşgörüsüne sığınarak bu ifadeyi burada paylaşmak istiyoruz. İsmini paylaşmıyoruz. Hemşire arkadaşımız önce servis sorumlusuyla görüşülmesi gerektiğini söylüyor ve onun onayının alınması gerektiğini ifade ediyor bize. Yani bu şu demek oluyor. Bu hastanede çalışan bir sağlık çalışanı üyesi olduğu sendikadan istifa etmek için yöneticisinden, idarecisinden izin almak zorunda.
Sana daha sonra akabinde ise birim sorumlusu ile yapılan görüşmede birim sorumlusunun ifadesi aynen şudur. Sana kayıt olsalar dahi kapıdan çıkmadan ben onları tekrar alırım. Sonuçta ben burada sendika yetkilisiyim, bana üye olacaklar tabii ki şeklinde beyanda bulunulmuştur. Kendisine bunun adının mobing olduğu söylenmesine rağmen üzülerek söylüyorum, yapacak bir şey yok diye ifade etmiştir. Yani mobbingi marifetmiş gibi överek anlatmıştır bize. Adını, ünvanını, burada ne iş yaptığını sonradan öğrenmiş olduğumuz acil serviste ATT olarak görev yapan acil sorumlusu ve ne tesadüftür ki yetkili sendikanın da iş yeri temsilcisi olan EA isimli şahıs tarafından sendikamız ilçe temsilcisi Şirin Sayğan sendikal faaliyette bulunmasını engellemek suretiyle sendikal mobbinge maruz kalmıştır. Şikayet dilekçemizi hazırladık ve yarın yasal başvuruda bulunacağız. Bu ilgili kişi hakkında yasal suç duyurusunda bulunacağız ve işlem başlatacağız hakkında.
Çalışmasına sendikal çalışma için geldiğimde bir arkadaşla görüştüğümde o ilk önce hani sorumluya yönlendirdi beni. Sorumluyla görüşmem gerektiğini söyledi. Tabii ki dedim, geçtim. Kendisiyle birebir görüşmemde o kişinin de aynı zamanda yetkili bir sendikanın da iş yerinde bir temsilci olduğunu söyledi. Ve tabii ki arkadaşları alabilirsin ama daha kapıdan çıkmadan ben onları tekrar alırım diye ifadesi bulundu. Bunun üzerine ben de buna hani mobing diyoruz arkadaşım, hani sonuçta hani dediğimde ise o da yani yapacak bir şey yok. Yani ben de yetkili bir sendikada yetkiliyim. Yani sonuçta benden olacaklar tabirini kullanmıştır.